Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz değerli izleyicilerime sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Kışın malum yapılan yemeklerden biri olan, tabii ki biz çok seviyoruz, yazın da yapıyoruz. Yani dört mevsim yapabileceğimiz nohut yemeği tarifiniz bir de benim e, yapış e, aşamamla görün istedim. Şöyle bir su bardağı nohut var. Onu öncelik ile bir tencere içerisinde, aslında bu şekilde böyle kaynamasına gerek yok. Ben başka işlerle meşgul iken böyle suyu kaynamış ama hiç sorun değil. E, o şekilde hemen kaynayınca altını kapattım ve e, bakın bu şekilde e, süzdüm. Diğer malzemelerimiz bir adet kuru soğan orta boy, bir büyük kapya biberin yarısı, bir büyük diş sarımsak, bir yemek kaşığı salça, bir, bir buçuk çay kaşığı tuz. Hemen soğanı doğramak ile başlıyorum. Normal yemeklik yaptığımız şekilde böyle biraz küçük olacak şekilde doğruyoruz. Ben e, yemeğimi düdüklüde pişiriyorum. Normal tencerede birkaç saat daha uzun pişeceği için ben her zaman için e, uzun pişebilecek yemekleri düdüklüde yapıyorum. Bir büyük diş sarımsak da doğruyorum. Kesinlikle hiç sarımsak koymayanlar çok lezzet veriyor. Kesinlikle benim tarifimle de bir deneyin derim. E, ve tahmini miktar zeytinyağını koyuyoruz. Böyle çeyrek çay bardağı diyebilirim sizlere. E, düdüklünün içinde gördüğünüz gibi doğramış olduğumuz kuru soğanı, sarımsağı da içine e, koyduktan sonra onlar kavrulurken ben hemen hızlıca e, bir büyük kapya biberin yarısını kullanıyorum demiştim. Sizler normal orta boy veya küçük bir kapya biber kullanabilirsiniz. Kapya biber de aynı zamanda çok lezzet veriyor yemeklere, patates yemeği vesaire. Onu da gördüğünüz gibi doğradık ve salçasını da hemen peşinden koyuyorum. Şöyle yine bir kavurma işlemi yapıyorum. Karıştırıyorum. Salçayı tamamıyla dağıtmaya çalışıyorum. Ve haşlamış olduğumuz, daha doğrusu haşlama değil bir ön aşama hani olarak e, sıcak suda bekletmiş olduğumuz nohutu koyuyorum ve toplamda tuzunu da koydum tabii ki bir buçuk çay kaşığı. E, toplamda da beş su bardağına tekabül olacak şekilde ben ölçülü bir kap ile koymuştum. Açıklamalara yazarım. beş su bardağı klasik iki yüz milimlik su bardağı ile suyunu da koydum. E, ve düdüklünün e, düdüklü kaynamaya başladıktan sonra üstünün kısmını indirdim ve artık e, yemeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi suyunu da gayet güzel tam ayarında çekmişti. E, tahmini böyle kırk dakika civarında pişti.
Ve sizlere de artık şöyle en son sunum aşamasını gösteriyorum. Yanına da pilav salata yapmıştım. Çorbası ayranı ile gerçekten tam bir akşam yemeği, doyurucu, lezzetli bir akşam yemeği hazırlamış oldum. İşte gördüğünüz gibi şöyle daha yakından gösteriyorum. E, gayet lezzetliydi. Biz çok beğeniyoruz, seviyoruz zaten kış yemeklerini. Umarım videomu sizler de izleyip beğenmişsinizdir. Ve videomun sonuna geldim. Bana destek için paylaşabilirsiniz. Değerli görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sormak istediklerinizi. Ee, kanallarımızın öne çıkabilmesi için bunlar gerçekten çok önemli. Yorum yapmak, like atmak, e, abone olmak, tabii ki destek için, daimi takipçim olmak için de abone olmak, bunlar çok önemli. E, şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.